Zaman bakılır dediğim ve gerçekten sevdiğim için değinmezsem çok ayıp olacak. O yüzden hadi onlara da hızlıca bir göz atıp bitirelim.
Deyin bakalım. Souls like. Şey, Bloodborne.
Bu videoda bir Souls-like oyunu barındırmasaydım son 13 yıldaki oyunculuk kariyerime ihanet etmiş olurdum kesinlikle.
Bloodborne abi.
Souls-like hiç beklemediğim bir şekilde aşırı popülerleşen ve her geçen gün yenisi çıkmaya başlayan bir tür.
Dost Kayaoğlu Bloodborne.
Çok spesifik bir kitleye hitap eden bu oyunlar nasıl böyle yayılıp açıldılar hiçbir fikrim yok ama benim acayip işime geliyor tabii ki. Tek sıkıntı şu, iyi Souls-like dediğimiz şeye aşırı nadir rastlıyoruz.
Bloodborne Dost.
Çoğu firma Souls-like'ı gerçekten iyi yapan can alıcı noktaları kaçırıyor hep. Yakın zamanda çıkan Lords of the Fallen bunun en büyük kanıtı. Stüdyonun ikinci denemesi olmasına ve ilkinden çıkarmaları gereken tonla ders bulunmasına rağmen yine tatminsiz kalas bir oyunla verildiler önümüzde. From Software'ın kalitesine yaklaşabilmeyi başaran tek oyun Lies of P sanırım.
Lies of P'ydi. Lies of P'ydi.
Akıcı, zorlayıcı ve tatmin edici bir yapım. Ama o bile orijinalinin yerini tutamıyor tabii ki. From Software çok ayrı bir olay. Peki From Software'ın hangi Souls-like'ını koymalıyım buraya?
Bloodborne.
Dark Souls'lardan birini mi? Bloodborne'u mu? Sekiro'yu mu? Saydığım her bir ismin kendince bolca artısı ve eksisi bulunmakta. Dark Souls sektörü değiştirdiği için aşırı önemli bir oyun, inanılmaz bölüm dizaynı da çabası.
<laughs> Sen yine geç.
Bloodborne atmosferi ve estetiğiyle tüm serinin en iyisi.
Evet.
Dark Souls 3 klasik mekanikli oyunlar içinde en iyi bosslara sahip. Sekiro diğerlerine nazaran daha ufak bir oyun ama en rafine dizayn ve en sıkı mekanikler onda. Ayrıca boss savaşları da bırakın sadece Souls-like'ları, oynadığım tüm oyunlar içerisindeki en iyilerden bazılarını barındırıyor. Seçimler, seçimler. Bu konuyu uzun süre düşündükten sonra saydığım özelliklerin hepsinin bir şekilde bir araya geldiği en iyi kombinasyonu sunan tek bir yapım görüyorum. O da Elden Ring tabii ki. Elden Ring'in eksisi yok değil. Boss savaşları anlamında Dark Souls 3'te
Ya bak yine bir şey diyeyim mi? Elden Ring'i seçti ya. Yine anlıyorum yani. Tamam. Hani başka bir şey seçseydi diyecektim ki ya yani. Ama Elden Ring'i seçtiği için anlayabiliyorum. Ama Bloodborne daha iyi.
Sekiro'dan da